Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny House oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilen varsa oynuyordur. Arkadaşlar benim karakterim bu. Şimdi şuradan şeyleri alalım. Arkadaşlar bugün yanımda ablam var. Onunla beraber oynayacağız. Şimdi eski oynayacağız. bir, iki, üç, bir. İnşallah beraber oynarız. Ben altta ama. Ben var mıyım? Heh, varım.
Varsın, evet.
Arkadaşlar benim adım Glitch. Ablamın adı nedir lan? Senin adın ne de? Şimdi arkadaşlar iki tane boss var. Onlardan kaçıyoruz.
Öldün. <laughs>
Ya ben de öldüm arkadaşlar. İki tane boss var. Şu Perisant ablam. İki tane boss var arkadaşlar. Canavar işte, onlardan kaçıyoruz. Anahtarlar oluyor böyle. Anahtarlardan kapıları açıyoruz bulduğumuzda. Onlardan da eşyalar çıkıyor. Onların hepsini tamamladık mı kapılar açılıyor.
Partlar açılıyor.
Partlar işte. Onlar açıldı mı e, kırmızı kapılar çıkıyor önümüze. Onların şey yapıp ya nasıl?
Kaybettik. Farkında mısın? Yeniden.
Da anlat. Anlatır anlatmaz kaybettik.
Hadi bakalım.
Gelme odama. Hadi ben. Şimdi de şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Boss'um.
Öf. Arkadaşım sen uyansana. Heh. Ya. Dede bir git. Bak arkamdan gelme dedik.
Merhaba.
Beni kurtarmaya gel. Al lan.
Gerizekalı.
Ya. Burada canavar varsa sen niye geliyorsun yanıma? Bu arada siz burada ikiniz saklanıyorsunuz ya. Öbür günler kapıları açmaya çalışıyor.
Üç kişiyi öldürdüm.
Anahtarı bulup. Dede kardeş sen de git bakalım. Heh.
Benim oyunda bir şeyler oluyor ama. Heh, güzeldi.
Parti açtılar ya.
Kaçı?
Biri. Görmüyor musun?
Hı. Kim geldi yine yanımıza bakalım. Aa.
Ya.
Kız hadi aç kapıyı. Arkadaşlar buradan da kurtarıyorlar bizi. Artık lütfen kız çıkar, kaçıyoruz arkadaşlar.
Yürü git.
Ben burada saklanıyorum.
Ya.
Ah, yeşil kapı.
Konuşamazsın.
Aha.
Gerizekalılar.
Sen benim
Şuradasın. <laughs> Ya.
<laughs> ya Müge ekranıma bakma.
Geberteceğim mi? Sağ ol. Öldü.
Al be.
<laughs>
Sen benim ekrana niye bakıyorsun bu arada?
Bakmadım.
Bakıyorsun. Orada orada kaybolacaktın sen. Kızın arkasından gidecektim.
Sus.
Ne? Aha, teşekkürler kız.
Sen ne yapıyorsun? Geber.
Kız kurtarsana beni.
Ya. Git.
Neyse bir, bir sürü kişi var.
<laughs>
Bu kız ne yapıyor? Donmuş. Al be. Aha, açıldı kapılar.
Şimdi sizi gebertirsem
Ya. Bu ne yapıyor?
kapılara gidelim. Bilmiyorum.
Bu kapı açıyor. Bunun bu çocuğun oyunu donmuş.
Kim vuruyor bana?
Görüyorum seni, saklanıyorum bak orada.
Yok, ben saklanmıyorum.
<laughs> Görüyorum.
Hayır. Ben geziniyorum şu an.
Neyse ben de ağlayayım artık.
Öf ya.
Kaçtık.
Gel lan. Hadi gir.
Girdim. Parkura mı girsek? Ben park
Parkura girelim ya. Çık.
Ben parkurda çok iyiyim. Girelim.
Girdim.
Yuh. Kaç kişi var?
on dört, on beş.
Tamam. Ben de varsın. Burada sen misin? Bu var mısın bende?
Küçük odaya gel. Tamam.
Ne diyorum be? Anlaşılmıyor.
Benim ikizim yok burada. Senin var da bende yok.
yirmi.
Ben adamın içine girdim. Bu arada iki kişi donmuş. Başlıyor arkadaşlar. Ben bu parkurda çok iyiyim. En önden ben gidiyorum yine.
Hayır ben.
<laughs> Niye en önde?
<laughs>
Arkamda benim niye kimse yok?
Öldüm.
Ah öldük. Onlar çok zor. Onları zıplayarak geçeceksin.
Öldüm lan.
Ya yine düştüm.
Ben yine öldüm.
Ben düşüp düşüp duruyorum.
Ama çok iyi.
Ya şu bu bunu bu olmasa geçerim ben de.
Bu ne?
Bunu istemiyorum ben. Zıplayarak geçersen hiç çarpmıyor.
Tamam.
Minecraft'a girseydik daha iyiydi.